Evsel atıklarla atılamayan ve atılmaması gereken şeyler, bunun için sertifikalı yerlere teslim edilmelidir. Bu problemli maddelerin çoğunu bir atık bertaraf uzmanı olarak ücretsiz kabul ediyoruz. Bazıları için hatta para iadesi bile var. Elektronik cihazların bertarafı. Elektronik cihazların toplanması ve uygun şekilde ayrıştırılması ile değerli malzeme gruplarının ayrılması sayesinde bunlar daha sonraki geri dönüşüm sürecinde elle demontaj ve ince ayrıştırma ile parçalanarak ve öğütme tesislerinde bileşenlerine ayrılarak yeniden kullanılabilir. Bu sayede e, yeni cihazlar için hammadde e, tasarrufu sağlanır ve hammadde kaynakları korunur. Elektronik cihazlar evsel atıklarla birlikte atılmamalıdır. Eski lastikler ve eski piller. Eski araba jantlarını, eski lastikleri ve eski araba pillerini de kabul ediyoruz. Örneğin, eski pillerdeki kurşun içeriğinin değerini doğrudan teslim edene nakit olarak ödüyoruz. L E D ve neon lambaların yanı sıra P D R P U köpük kutularının ücretsiz bertarafı, kullanılmış P U köpük kutularını, içerdikleri birçok hammaddenin geri kazanıldığı P D R firmasına yönlendiriyoruz.